Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Pipimen.
Çük adam.
Bugün sizlerle zombiden pipi nasıl yapılır öğreteceğim.
Evet, e, arkadaş bir N D N G hayranı. Zamanında Enes Batur'a yazmış. İşte abi beraber video çekelim diye. Ancak Enes Batur sallamamış bunu. E, geldi bana söyledi. Dedi GöksuHan dedi, senin nökerin olmak istiyorum dedi.
Does anyone know which way we should go? Go.
N D N G abi bize bakmıyor dedi.
Evet.
What are we waiting for? Let's go.
Ben de dedim tabii neden olmasın dedim.
Evet. Hepsi, hepsi doğru. Hepsi doğru.
İşte buradan Göksuhan'ın farkını görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Aklıma bak bir tane bir düğün videosu geldi.
<laughs> Çal keke çal.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar N D N G'ye gittikten sonra Vıtıcın abime söyledim. yirmi yıllık sabıyım ben onun.
Bak.
Hani e, Vıtıcın normalde sablarına çok değer veren bir insan. Özel WhatsApp grubu falan da var. Ama o da sallamadı. Ben de son çare.
Yani arkadaşlar benim kapım herkese açık. Siz deyin ki abi diyeyim ya sizden küçüksem kardeşim deyin gel oyun oynayayım de, oynayalım beraber videoda değil. Ben gelirim. Veya video dışında da oynayabiliriz. Sıkıntı yok.
Ben oynuyorum hep.
Aynen zaten tanıyorsunuz Gökhan'ı. Beni yiyorlar şu anda. Şu anda N D N G tayfadan linç yiyor.
A afiyet olsun.
<laughs>
<laughs>
Rochelle kurtardı iyi.
Reloading.
Ay, benzin bu.
Bu arada şaka bir yana hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Hani yanlış anlaşılmasın.
Oh my god.
Yakarım kendimi. Yürüyün gidin.
E yakarsan yak kardeşim, bana ne?
Atla lan, atla lan. Atlamazsan adamsın, adam değilsin lan. Atla lan, atla lan. Tamam, Göksel abiymiş.
Atlayacağım diye bir şey demedim ama.
A, a, sen atla.
Hop biri geliyor. Kafana yersin bunu.
Atlasana birader.
Tak da yiyeceksin böyle.
La git. Ad adama bak, beni yakmaya çalışıyor.
Kardeşim yok alakası. Ben bir an gibi gördüm seni.
Çok iyi. De dur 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 ateşe gitme. <laughs>
Aa.
O ateşe gitme dedi.
Gökhan ateşler içinde. Ateşti.
Şimdi benim özel güçlerim var.
Gel gel, arada bir parça var.
Şener Şen izledim de geldim.
<laughs> Ne izledin?
Şener Şen var ya Hababam sınıfında.
He.
Ateşi zihin biliyorum.
Hissetmiyorsun demek.
Aynen. Böyle girdim ama ölmedim. Gördüğünüz gibi hala ayaktayım.
Right through here.
Lan öl artık.
Stand still, or I'm going to mess this up.
Aa eyvallah. Sağ olasın.
Hey, through this window.
Ee, bende pompalı var. Pompalıyla pek bir şey yapamam buradan. Sen hallettin zaten. Sıkıntı yok.
Evet.
Gayet güzel.
Hız, denge, azim.
<laughs> Gerçekte olsa var ya şuradan hayatta geçemem. Düşerim kafayı gözü yararım kesin. Ee, bir tane şey var şu tepenize atlayandan. Ortalık karıştı abi, ne oluyor bir dakika.
Bak ben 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 beni aldılar beni.
Abi zombi sürüsünü
Açıyorum kapıyı ben açıyorum.
La ben aşağı düştüm.
Kapıyı açıyorum açıyorum.
Ha şuraya girdiğimizde bitiyor beyler. Koşun koşun. Gel şuranın o patlasınlar.
bir patlasın orada bir.
Yani beni bırak
Aa, Roşel manyak Roşel.
O şeyler manyak.
<laughs>
beni bıraktığınız için çok sağ olun abi gerçekten. Orada kapıyı açıyorum.
Görüşürüz.
Hepsi atladı aşağı.
Abi gelsene buraya, koş çabuk koş.
Araya aldılar araya.
Koş koş yardır yardır gel.
Araya aldılar araya.
Bırak bırak gel Göksel gel. Geliyorum geliyorum.
Kardeşim geliyor musun artık? Lan baltaya attık.
<laughs> Bıçağı bir de tutmuş kesmeye geliyor. Lan git. <laughs>
<laughs>
Bak balçık var elimde, kafana atarım ha.
Balçıkta sıvanmaz komiserim.
Yeşilçam'dan devam ediyoruz bugün. Gayet güzel.
Aynen.
Ee, Yeşilçam izleyip mi geldi? O zaman hadi en sevdiğiniz Yeşilçam filmi. Ben söylüyorum, Tarkan'a bayılırım.
Bak benim.
Bu birazcık düşündürücü bir soru ama.
Gerçi Hulusi Kentmen falan hepsinin filmleri muhteşem, birbirinden güzel ama niyeyse Tarkan'ın ayrı bir cazibesi var bende.
Ha.
Oh, yeah, that's what I'm talking about.
Şey, e, köyden indim şehire.
Aa, o da efsane bak.
Aa, job var burada.
Bize job gerekmez aslanım.
Eyvah eyvah.
Ekran deli gibi parlıyor ya.
Evet ben de şu an pek göremiyorum.
Kör oldum, kör oldum.
Ben geliyorum abi siz.
Ha, av tüfeği falan diyor. Nerede bu av tüfekleri?
Burada.
A K kırk yedi. Heh. Dur bakayım şuradan bir A K alayım ben. Devam.
Gel.
Hoş geldin.
Hoş.
Çok ilerlemedik zaten bize.
Hoş geldin.
Aa, be, bi, lan beni çekiyor yukarıya. Aa, idam ediyor.
Nerede nerede?
Aa!
Göremiyorum ki. Ha?
<laughs> Bir de dövüyor. <laughs> Adam beni kum torbası olarak kullandı. <laughs> Aa, uçuyor uçuyor manyak, dur.
Ne diyor? Uçtu biri.
Tövbe estağfurullah ya. Tövbe tövbe.
Ya ben bu tüfeği aldım da sevmedim ya.
Bak işte bak böyle olmazdı bak.
İade
Ya. Orayı kim yönetiyorsa işte bu bölgeyi hangi belediye yönetiyorsa ya böyle olmazdı ya.
Ya bak kustu yine.
Anlatabiliyor musun?
Pis adam be.
Bak ku, ku, kusan var, dinatan var, tövbe estağfurullah.
Bak. İçti suyu kirlenmiş.
Bu nasıl bir şey ya?
Peki. Neden Pipimen?
En sevdiğiniz YouTuber.
Öyle YouTuber mı var?
Pipimen diye YouTuber mı var ya?
En sevdiğiniz YouTuber. Soru soruyorum ya.
He. Ya kardeşim ben hiç egoist bir insan değilim ama ben Göksan diye birisi var, çok seviyorum onu. Gayet güzel videoları. Ama insanlar izlemiyor neyse.
Abi ben önce iki cevap vermek istiyorum.
Tabii ki.
Birincisi Göksuhan, ikincisi Jahrein. Abi Jahrein abimi çok severim.
Lan! Oğlum yiyorlar beni.
Keşke Haydar'la video çekse.
Jahrein adamdır ya. O Haydar videosu var ya. İyi yarılmıştım ona. <laughs> Ben öldüm abi.
Ama Jah Haydar daha ölmüyor bu
Mortingen.
Allah ben
ya. Baksana şuna, hepimiz şarjör boşalttık. Gökhan nerede?
Abi ben yolunda
Adam işi halletmiş, bizi bırakmış gidiyor.
Ben yolunda
Ya bu Gökhan hep böyle ya.
I owe you one.
Ne demek ya?
Can tatlı adam. Hemen kaçıyor.
Kardeşim ateşe girdim ateşe. Allah Allah.
Ama bak taklaya geldim ben şimdi.
Ölmeyin.
Sizi izliyorum burada. Oğlum bari cesedimi gömeydiniz lan. <laughs>
Hani zombi Al ne oluyor lan?
Bıraktınız orada gidiyorsunuz. Abi ne yapıyorsun sen?
Now I'm feeling right.
Roşe'yle
Aa Göksu abi, Göksu abiyi kaldıracağım, Göksu abi. Lan düşüyorum.
Does this sound like a good idea to you at some time?
Göksu abinin cesedi nerede? Ha şu çalının arasındaydı değil mi?
e, aşağıda hep çalıların arasında aynen. Cesedimi öldürüp ama cesedimi öldürüp ne? Beni öldürüp çalıların arasına attılar.
Aha.
Aa, bu şöyle. Adam biri beni aldı yerden yere vurdu şu an.
Kalk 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 kalk.
Eyvallah.
Bak önden gidersen öyle olur. Ya
Aa.
Teşekkür ederim.
hayır ya. Şöyle atarsan gider herhalde.
Aa, R K O çekiyor.
Ee, yardıma gelmeye çalışıyorum şu anda.
Rey Mysterio.
Abi çok güzel bir görüntü var bak. Gelin izleyin. Ben izliyorum şu an. Evet. Biri de asit attı. Asite asite vuruyor beni.
O, onu ben attım. Kurtulursun belki diye. Ama kurtulamamış.
Kaldırıyorum seni. Ha gayret.
Kalk kalk yatma zamanı.
Allah.
Hadi hadi kurtarayım hadi. Tamam. Neredesin?
Şu bir, ileride bir kamyon var.
Burada biri var.
Onun içinde medik var. Bunları kullanın ha.
Ne var? Melik mi var?
Gelin.
Düşen falan yok değil mi orada?
Ama buradan değil.
Yok yok.
Aha katana vurdu. Aha mission oldu.
Ne?
The Walking Dead mission. Abi katana zevkliymiş ha.
Aha testere. Gökhan testere testere.
Testere var bak burada.
Çığlık kardeş.
Aa ama şarjlıymış ya bu.
Evet.
Senin işteyse sen al istiyorsan, ben kullanmayacağım onu. Ha bazı ara, araba alarmı öter diyor. Bakayım nasıl ötüyor.
Canımız yok zaten. <laughs> Ne yaptın?
Öyle ötüyor.
Abi niye yaptın ki böyle bir şey şimdi?
Geliyor. Ama neden?
Nereden geliyor?
Yani ötüyor dedi, ben nasıl ötüyor?
Aha, aha lan boğuyor beni. Aa. <laughs> Fruit Ninja gibi bu ne? <laughs>
<laughs> Aa bazıları mor oldu.
Gönder gelsin.
Ha o kokudan dolayı. Tamam. Bak bir senedir oyun oynamayınca böyle oluyor. Her şeyi unutmuşsunuz.
Kaldıracağım seni bir dakika. Geliyorum. <laughs> Arada. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Şuradan şey var. Canı al. Onu kullan.
Gökhan. Bak a, kend, ya Medi'in var bassana. Ben
Bas, bassana ya. Dur daha otuz iki canım var, biraz azalsın da.
<laughs> Topal topal gidiyorum bak.
a- adama Medi Medik bulda basayım dedim. Adamın Medi'yi var bas.
Oğlum daha yirmi dokuz canım var. Bir düşsün dur.
Ne oluyor lan? Kim sıkıyor bana?
Vallahi biraz sıkıntı, ben tabanca bulamadım. Ee, şu anda sesin gidiyor. Gelmiyor.
Yok.
Abi sıkmayın bana, bana niye sıkıyorsunuz? Ben anlamadım ki.
Oha! Aa!
Benim gitti mi?
Bırak lan onu.
I don't know any better, and I think you were trying to kill yourself. I got too much for me. You just shot me.
Kaldırıyor seni şey. Rochelle ismini unuttum ya.
Bence reçel diyelim. Evet.
<laughs>
Sen önden git zaten ölmüşsün yem olarak. Hadi hadi.
Kime diyorsun?
Tipime ne diyorsun? Zaten canı yok. Önden git.
Hop. Arkadaş bir silah bulamadım ya. Kaldık katanayla. Ay babayın kemiği.
Aha geliyor.
Düştüm ben. Ha Rochelle'i götürüyorlar. Ulan hatunu yiyorlar orada.
Şu an hepimizi götürüyorlar abi.
Koş. Lan!
Geldik geldik.
Yettim kardeş.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı, babanızın kredi kartının dört <laughs> hanesi yorumlara yazmayı, arkasındaki üç haneyi, daha sonra son kullanım tarihini yorumlara yazmayı unutmayın. Bize desteğinizi.
This is some grim shit making
Evet, bunu yaparsanız zaten. <laughs> Sonra akşam babanızdan dayak time.
<laughs>
<laughs> Bu arada öyle bir şey yaparsınız ben silerim onu ha.
Evet. Başlatıyorum.
Ha görürsem silerim. Aman abi yapmayın öyle sakın bir şey.
Ama ama öyle bir şey yaparsanız da bana şey yapın. Silmeden önce yazın bana da öyle. Ben bir bakayım öyle.
<laughs> Zombi varilleri vur.
Knights of Columbus.
Varilleri niye vurduk?
Atladım.
Lan ben düştüm, ne oldu?
Geliyorlar. Rochelle rahmetli olacak.
Eyvallah.
Beyler şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Buradan dimdirek gelin.
Rochelle'i kaldırıyorum.
Koşun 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 koşun. Ana ben kaya.
Aa, ne oluyor? Aa, astılar beni, hadi Allah'a emanet. Tamam. Kurtuldum. Allah. Şimdi de yakaladılar, vuruyorlar.
<laughs>
Bak çok güzel vuruyor. Biraz da öyle şey yap.
Oğlum işsiz misin sen?
Oo, çok güzel vuruyor yani. Hakkını veriyor. Bu arada bir canım var benim. O yüzden önden gidin abi.
Bir de asit kustu buraya yine. Geliyorlar hala.
Gelin, gelin bak. Aynen bak spawn oluyor sürekli.
Burada bir canım var benim. Haberiniz olsun, her an düşebilir.
İşte yakın dur bize, ayrılma.
Ama ayrılmadım işte. O- Orada zaten size yakınken bir şey oldu.
Kalktın değil mi?
Kaldı.
Abi.
Pipi'nin canı çok, önden o gitsin yam olarak.
Benim de çok ya can. Gidebilirim önden. Zaten katana var.
Abi nereden ya bunun yolu? Ha şura şura gelin gelin. Şura.
Aha, akıntıya kapıldım.
Oo, dur dur dur, şey var burada. Ayı var.
Akıntıya kapıldım ben.
Aa geçmiş olsun. Aa.
Şu an hırgür çıktı burada.
Hem de ne biçim hırgür.
Abo on mermim kaldı ya. Allah rahmet eylesin. Atlayın beyler. Buradan nereye?
Bence bir savunma hattı yapalım buraya. O dilini koparırım senin ha. Terbiyesize bak. Dil atıyor bana ya. Zombilerde hiç ahlak kalmamış arkadaş.
İşte bak belediye hep belediyeyi değiştirseler bu.
<laughs>
Pipi'nin canı azaldı, o önden yam olarak gidebilir.
Bence yani şey olabilirsin.
Yani her türlü onu yollayacaksın sen ha.
Hayır.
Benim otuz üç canım var.
Buranın e, valisi
Ben gideyim önden istiyorsanız.
Aa!
yani. Bence bunu bir düşün. Oy ve
Ben öldüm. Ölmemiş.
yani
Oo bir dakika. Ayı geldi ayı. Ortalık karıştı. Dur biri bir beni yiyor. <laughs> Pipi, pipi beni götürüyorlar. Aha gittik herhalde.
Hayda.
Ay!